Elektrikçi Simülatör'le tanışıyoruz arkadaşlar bugün. Bu oyunda gerçek bir elektrikçi gibi çalışacağız ve karmaşık devreyi çözeceğiz arkadaşlar. Ve ilk izlenimleri nelermiş bunu birlikte yapacağız arkadaşlar. O zaman geç olmadan hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Daha önce oynamıştım oyunu, nasıl bir şey olduğunu. O yüzden böyle bir bakayım dedim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir eve hoş geldin evlat diyor arkadaşlar. Ee, bu demek oluyor ki evine hoş geldin, taşımayı başarabildin. Annen ile seninle gurur duyuyoruz. Babanın mesleğini devam ettirmek istediğin için özellikle ben seninle daha da fazla gurur duyuyorum. Artık önünde heyecan verici bir elektrik teknisyeni hayata başlamak üzere. Sadece bu işin nasıl işlediğini sana çabukça anlat açıklayayım diyor. Tamam diyor. Bu da kenarda şeyler geliyor işte. E, yapılacak işler diyor. Mesela diyor burada sol üst köşede kabul ettiğim mevcut iş ve görevli görüyorsun diyor. Burnumu sokmak istemem ama arabadaki nesneyi çıkarır mısın? Bu sayede görev sisteminin nasıl işlediğini test edebileceksin diyor. Tamam diyorum. Bir de burada yukarıda navigasyon var. Yukarıda postleri görüyorsun. Verilen lokasyondaki en önemli nesneleri orada bulabileceksin diyor. Şimdilik arabadaki satabilecek nesneleri bulmana izin vermekte diyor. Burada işte şeyimiz var. Son olarak param ve itibarın buyur, bu cep harçlığı iki yüz dolar. Çok güzel. Dünyadaki en iyi baba benim değil mi? Yapacağın her iş sana ek para ve itibar sağlayacak. İleride tanınan ve saygı duyulan bir elektrik teknisyeni olacaksın. Aynı ben Deniz baban gibi. Tamamdır. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi öncelikle arabadaki kutuları şöyle alıyoruz. Ve bu da V R gözlüğümüz var ve bitti. Ondan sonra buradan bir işe gireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane firma oluşturacağız. Firmanın logosunu, tasarımını seçmemiz gerekiyor. Ben daha önce şunu seçmiştim. Bunu seçeceğiz tekrar. Ve firmanın adı ise arkadaşlar. Firmanın ise arkadaşlar World Master Electric yaptım. Daha önce e, yapay zekadan yazdırmıştım. E, hemen şöyle devam edelim. Gelen kutusu bütün mesajların burada yer alır. Yeni müşteri ve iş bulmak istiyorsan gelen kutuna bak. En çok hoşuna gidenleri kabul et ve işe koyul diyor. Mağaza elektrikle ilgili gerekli olabilecek bütün malzemeleri burada bulabilirsin. Aletler, kablolar ve aynı zamanda şu an için bir bu kadar diyor. Ne de olsa daha yeni başlıyoruz diyor. Tamam diyoruz ve buradan gördüğünüz gibi bir mesaj geliyor. Elektrikçi sertifikası, ışıklar, bir yani bu eğitim aslında elektrikçi okulu diyor zaten. Ee, burada işte e, yapman gereken işler diyor işte zorunlu nesneleri alacağız. Ara sigortayı kapatacağız, ampulü değiştireceğiz, tekli anahtarları onaracağız, çift anahtarları onaracağız ve bütün lambaları açacağız arkadaşlar. Bunu kabul ediyoruz. Tamam diyoruz. Kabul ettik. Ve buradan V R'ımız var. V R gözlükle giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Evet. Şimdi girdik arkadaşlar. Burada dört tane ışığımız var. Hemen şöyle öncelikle bir e, sigortayı kapatalım arkadaşlar. Ondan sonra şu arkadaş bozuk. Şunu bir şey yapalım.
Dur, bu bozuk muydu? Aynen, bu bozuktu. Bunu alıyoruz. Ee, bunu nasıl bırakacağız bir hiç fikrim yok bu arada. Neyse, bunu alıyoruz. Bunu yine bir ampule takacağız. Tamamdır. Ondan sonra bu da vidayı alıyoruz. Ve buradan da ee, şu anahtarı takıyoruz arkadaşlar. Anahtara giriyoruz ve şurada hemen kapatıyoruz. Bunu açıyoruz ve burada gördüğünüz gibi navigasyon böyle gördüğünüz gibi sağ tık, mouse'un sağ tıkla e, hareket edebiliyorsunuz. Buradan vidaları şöyle çıkartacağız. Gördüğünüz gibi. Ve buradan da bunu çıkartıyoruz. Ve burada iki tane kablo var. Bir tanesi elektrik, bir tanesi ampul. Şimdi öncelikle şuradaki vidaları kaldırmamız lazım, çıkartmamız lazım. <laughs> Çıkarttım tekrardan. Dur bir saniye. Şöyle yapalım. Şimdi bunu alıyorum. Şuraya takacağız arkadaşlar. Ee, şunu da tekrar takalım vidaları. Gerçi hepsini çıkartmamız gerek yok bence de. Şunu çıkartmamız lazım. Şunu alıyorum. Şöyle takıyorum arkadaşlar ve bunu da takıyoruz tekrardan. Tamamdır. Bunu da takıyoruz tekrar. Ondan sonra vidaları hemen tekrar takıyoruz. Ondan sonra da tekrar bu anahtar çerçevesini takıyoruz ve bitti. Şimdi gelelim diğer bu çift anahtarı gelelim arkadaşlar. Şimdi bunu da kapat. Şöyle yapalım. Bunu da çıkartalım. Şu tekrar vidaları kapatıyoruz. Şey yapalım, çıkartıyoruz. Bunu da çıkart abi. Şimdi şu kırmızı, hani bu şu an takılmış aslında. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bak, bu da neymiş? Bu lamba. Bu da lamba. Ee, ve bu şeymiş bu arada. Bu elektrik aslında. Hani bu da olmaması lazımmış. O yüzden bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Bu da elektriği takacağız. Şuraya. Bunu da takalım. Ondan sonra bu lamba, lambaları şurada takalım. Bunu da alalım. Bunu da takalım. Tamamdır. Bunları vidaları takıyoruz hemencik. Tamamdır. Şunu da hemen takalım. Ve diğer kapakları koyalım. Ve bitti. Şimdi son kalan iş arkadaşlar bu lambaları açmak. Hemen bu sigortaları açalım. Şimdi bunu aç abi. Ve bunu da aç. Çok güzel. Hani şu anlık bütün görevi tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen buradan kapıdan ayrılalım diyeceğim. Nasıl ayrılacağız? Şey yapacağız herhalde. Aynen. Evet, dönmek istiyorum tabii ki de. Envanteri açmak için I basmalısın diyor. Bunu da aklımıza bulundurmamız gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi sertifikamız burada. Ve üç dakikada tamamlamış bulunmaktayız. Ve bu da süre de çok önemli bu arada. Ne kadar hızlı yaparsanız, ne kadar yaparsanız o kadar iyi olacaktır. Evet, bir tane yeni bir şeyimiz var. Alessandro Castillo diyor ki lambayı kontrol et, ampulü kontrol et, anahtarı kontrol et diyor. Tamam, kabul ediyorum. Ben hemen Başlıyoruz. Şimdi iş için gerekli nesneleri alacakmışız. Ee, bunu alacağız. Oyun alanına gir. Oyun alanına ne gireceğiz? Allah aşkına iş yapacağız burada. Hani iş için gerekli nesneleri, dur bir saniye. Ne gerekiyormuş? Önerilen nesneler. Ha, tamam, bu, buna gerek yok. Neyse şu sepete ekle diyelim. Tamam. Ofisten ayrılalım bakalım. Evet. Hadi bakalım, gidelim bakalım. Evet, şimdi ampulü kontrol edeceğiz öncelikle. Ama sigortayı kapatmamız lazım ya şimdi. Bunun sigortası nerede? Ha, buradaymış. Tamam, hemen sigortayı kapatalım hemen şöyle. Tamam, neyse buradakini halledelim en azından. Tamam, bunu hallettik. Gel buraya sen. Tamam. Şöyle bir bakalım. Çıkart, bunu da çıkart. <laughs> Bunda kablo şey değilmiş ya bu arada. Ee, tamam. Şöyle takalım. Şunu da şuraya takalım. Gel buraya. Tamamdır. Videoyu tekrar takalım. Tamamdır. Tekrar videoyu tak abi. Tamam. Tamam. Şimdi lambayı açalım. Şimdi tekrar deneyelim. Tamam, çok güzel. Bu kadar mı? Ben şunu da kontrol edeceğiz diye sandım. <laughs> Yani neyse, evet diyelim. Ve çıkalım bakalım. Evet, panik karanlık tamamlanan iş. Arenanın üzerindeki ışığı açmak istedim ama nafile. Evet, bitirdik sonunda işlerimizi. Evet, güzel para aldık. Şimdi diğer işimize bakalım. Burada sertifika gibi ikinci şeyimiz var. Pil kontrolü diyor. Merhaba dedi, ben evinde bu eski Atari'yi buldum. Oynamak istedim ama maalesef gamepad'i çalışmıyor. Bana yardım edebilir misin? Babam gamepad'i pilinin bitmiş olabileceğini söyledi. Onu tamir edebilir misin? Maalesef hiç param yok. Bu yüzden ödeme yapmayacağım. Belki babamın çözen biraz para olabilir. Oyun almak için istiyorum diyor. Batarya çalışıyor mu? Onu kontrol etmemiz gerekiyor. Kabul edelim abi. Bir bakalım. Şimdi diyor ki başka bir iş tipi ise atölye görevi. Farkı gösteren küçük alet simgesi fark ettin değil mi? Bir anda birkaç iş kabul edebilirsin. Karşı dön ve kabul ettiği için detaylı öğrenmek için çalışma tezgahını kontrol et diyor. Tamam. Çalışma tezgahı olarak kontrol et diyor da neyi kontrol edeceğim mesela? Herhalde şunu mu yap şunu mu yapacağız acaba? Bunu yapmamızı istiyor büyük ihtimalle oyun. O yüzden. Tamam, bunu bir yapalım bakalım. Tamam, başladık. Priz ve kablolar. Şimdi tekli prizi onlar diyor. Öncelikle abi şunları bir kapatalım hemencik. Şimdi bunu bundan başlayalım. Şu video, videomuz şey tornavidamız nerede? Yıldız tornavida ve kontrol tornavida. Tamam.
Şöyle bunu çıkartalım. Şimdi böyle bir bakalım. Oo, bayağı bir fazla. <laughs> Şunu çıkart abi. Şunu, şunu da çıkart abi. Şimdi bu neymiş? Korumalı, nötr ve elektrik. Kabloyu bağla, kabloyu bağla, kabloyu bağla. Evet, bunu nasıl yapacağız mesela? Mesela bu olmadı. Şu ortadaki, tamam, ortadaki oldu. Maviye şunu deneyelim. Tamam, mavi de oldu. Tamam. Tamam, bunu bağlayalım şimdi. Tamamdır. Tamam. Tamam, bunu hallettik. Şimdi bunu gelelim. Şunu da şu açalım. Şu vidaları hemen çıkartalım. Şimdi abo. Tamam, sorun değil. Önce şunu çıkartalım. Bu olmadı. Bu da olmadı. Nötr olacağı için. Tamam, bu oldu. Tamam, bu da oldu. Güzel. Ya abi. <laughs> Yanlışlıkla kabloyu çıkarttık. Heh. Bunu da tamam. Güzel oldu. Hemen şunları takalım. Şimdi bunu da takalım. Şunu da koyalım. Tamam. Başka e, tekli prizi test et diyor. Tamam. Tekli prizi test et diyor ama nasıl test edeceğiz abi? Hmm, dur, bence olmadı. Neyse. Kırmızı buraya alsak, sarıyı da buraya alsak. Dur vidaları, dur. Vidaları şey yapalım. Allah Allah. Dur bir saniye abi, bir saniye. Acaba öyle mi oluyor ya? Bir saniye. <laughs> Şunu bir açalım. Ee, tamam. Bunda olmayıp bunda var. Hmm. Peki. Kapat abi. Kırmızı bu da olsun. Mavi de bu da olsun. Tamam mı? Tekrardan hemen vidalayalım abi hepsini. Şimdi tekrardan aç abi. Şöyle tekrar kontrol edelim. Bu da olup da bu da yok mesela. Hayır, ben bu olayı anlayamadım. Nasıl olacak bu iş? Hayır, test ediyorum abi. Olmuyor bir türlü. Ben onu anlayamadım. Of. Of abi. <laughs> Kapatmamışız. Allah'ım ya Rabbim. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Neler yaşıyoruz abi. Neler yaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ben bundan çıkması gerekirken bundan çıkmıyor. Şu an aşırı saçma bir şey var ki şu an. Şu an çalıştı mı yani? Her neyse abi. Şimdi diğerlerine bakalım. Şimdi bunu kapat abi. Neyse, ben bir şekilde çözdüm ama neyse. Öğreneceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Öğreneceğiz. Şimdi gelelim buna.
Şimdi bunu da çıkart. Şöyle bir bakalım. Bunu, bunu yapmıştık zaten. Bunu deneyelim bakalım. Şunu tak abi. Tamam, güzel. Şimdi ben şunu alayım. Hala alamıyorum bunu enteresan bir şekilde. Alayım o zaman. Tamam. Peki. Ben bunu hala alamıyorum bu arada. Neyse. Şimdi şunu tekrar kapatalım. Ben şunu bir bakmak istiyorum. Hemen şunu da açalım. Şimdi sorunumuz var mı bunda? Bunda yok gibi. Tamam. Hani sorun yok. Onu okeyim zaten de bu vantilatörü niye alamıyoruz? Onu anlayamadım. Ya vantilatör arkadaşım ya bir gelsen de yani bir gel ya. Ha niye alamıyoruz abi? Ben bunu anlayamadım. Niye alamıyorum? Ay çok saçma. İlla bundan bundan oraya mı koyacağız ya onu? Ya kardeşim ya sen de yani bir yürü git. <laughs> Ciddi ciddi sonra bir yürü git yani. Böyle bir vantilatör olamaz abi ya. Bir saniye ya. Ben bunu, ben bunu yapacağım abi. Yapacağım abi. Al, cidden yapacağım. Dur bir saniye. Şunu ben takmak istiyorum abi. Hadi gayet, hadi gayet. <laughs> Dur. Şunu biraz ileri koy. Hadi, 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 hadi dostum bana. Ha çok şükür. Tamam. Bunu aç. Ha tamam ya, çok şükür. <laughs> Yani vallahi bilmiyorum ya. Biraz tuhafıma gitti ya. Neyse. En azından hallettik arkadaşlar. Biraz uzun sürdü bu arada yani şey yapamadım yani. Kavrayamadım. Hayır, en azından abi şey yapılabilirdi yani. Mesela o vantilatör alabilirdik yani. Niye öyle bir şey yaptın yani? Niye zorlaştırmışlar yani oyunu? Onu anlamış değilim ya. Şimdi bir sonraki seviye varmış. Ya bu çocuğunun şeyini şey yapmamız gerekiyor ya. Bu çocuğunun şeyi ne zaman gelecek? Ha buradaymış. Anladım. Tamam. Hadi yapalım o zaman. Şu anlık test cihazıymış bu bu arada. Ha yok, bozuk. Tamam. Eee, şimdi ipucu. Şunu sökmemiz lazım. Ama işte bunları almamız lazım. Şu an ne kadar paramız var? Hani şunu al abi. Şunu al. Hadi bunu da al abi. Tamam mı? Şimdi sökmeyi nasıl yapacağız mesela? Oğlum bunun hepsini mi alacağız? İpucu. Tam bunları yapacağız anladım da. Anlasının gözü böyle yapacakmışız. Sprey gerekiyor. Hemen. Aç abi. Yani iyi durumdalar.
Ee, <laughs> ne yaptık abi? Sökme. İyi diyor, iyi diyor. İnceleyelim bakayım bunu. Bunda bir şey yok. İnceleyelim bunu da. Bunda bir şey olmaz da. Karta bakalım bir saniye. Karta bakmak istiyorum. Ha, bilinmeyen. Bilinmeyen bu. Acaba bataryası mı bitti acaba? Ha, aynen bozuk çıktı. Tamam, değiştir abi. Tamam. Şimdi. Tamam. Dur. Tamam tamam, hallettik hallettik. Ondan sonra cuma. Şunları tak. Bunları tak. Şöyle gövdeye tak. Başka. Ha, şurada şu arkadaşlarımız var. Gövdeyi tak. Tamam, vidala abi bunları. Test et. Güzel. Tamamdır. Neyse gönder abi. Tamam, ödemeyi aldık. Evet. Şimdi. Aslında iyi gidiyor. Ee, bu pizza çalışıyor mu? Bana şeyinden. Aa, abimizin dedemizin şey gitmiş. İnanılmaz. Yok dur. Teknoloji ne kadar ilerledi inanılmaz. Televizyonda elli daha iyi yıkamaya ve dezenfekte etmeye yardımcı olan bir U V lambası reklamını gördüm. Bana yeter misin tekrar diyor. Yani lavaboyu aydınlat diyor. Prizi onar diyor. Anladığım kadarıyla. E, pizza çalışıyor mu diyor. T V sehpasındaki prizi kontrol et diyor. E, iyi günler, buraya yineyim. E, burada yineyim. Valizimi boşaltmayı bitiremedim ama beni endişelendiren bir şey var. Yine evimde birçok priz var ama çoğu çalışmıyor falan diyor. Banyomdaki sensör çalışmıyormuş herhalde. Bunlar yeni şeyler olduğu için bunlar işte şeyde yapacağız. Neyse bunu e, sonra oynayalım arkadaşlar. Çok uzattık ve bayağı uzattık. Evet arkadaşlar, e, Elektrik Simülatör bu kadardı. Aslında güzel bir oyun aslında. Hani böyle bir öğrenme sürecinde olduğumuz için <laughs> biraz sinirlenmiş olabiliriz ama hani ilerledikçe oyun aslında güzelleşmeye başlıyor aslında. E, bu oyunu Elektrik Simülatör, daha doğrusu canlı yayında oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Süpermarket Simülatör bitirmiştik ve bu onun yerine Elektrik, Elektrik Simülatör geçecek arkadaşlar. Bunları oynamış olacağız arkadaşlar. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.